Aşk cennetimsin benim. Katıksız bir aşkla sevdim seni. Kokunu bilmeden, içime zerreni işlemeden, yanında olmak nasıl bir şey bilmeden sevdim seni. Duaya tövbesiz başlamadan, Kur'an'a abdestsiz dokunmadan, seni senden uzakta yaşayarak sevdim. Aşk cennetimsin benim. Dünyamın gülü, ahirete yolculuğum. Seni senden uzakta sevdim. Görmeden, sesini duymadan, hayallerimde oluşunu, varlığının yerini sevdim. Geceme gelişini sevdim. Seni sen olduğun için aynı acılara yön tutuşumuzu sevdim. Cennetimsin benim. En güzel duam, bıkıp usanmadan Allah'tan dilediğimsin.